Merhaba arkadaşlar, benim gölgem burada. Efra'yla aynı üstleri giydik.
Evet.
Efra'cığım tut telefonu, benimkini de gösterelim. Arkadaşlar bir de şey var. Ben ateş elementiyim. Efra da su elementi burçlara göre.
Ay. Ve arkadaşlar burada bir ben yapmak istiyorum.
Su ve ateş.
Arkadaşlar bu...
Sen değil ikimiz.
Evet.
Ay hocam ya.
Arkadaşlar bu akşama kadar ben 105 abone olursam arkadaşlar veya ya da 106 olamazsam da yine de kutlama yapacağız arkadaşlar Özgü ile ikimiz.
Kesten. He. Ya da 106.
Buralar kalacağım için.
Benim de kutlamamı yapalım. Ben abonem bilmiyorum ama işte yaparız kutlama. Siz görürsünüz.
Sen de 90 olduğunda yaparız.
Yok 90 ya, abart.
Hayır 290 işte.
Bilmiyorum ki. Olur belki.
Evet 290 olursa bir akşam buluştuğumuzda yaparız onu da.
Tamam. Yani ilk burası giriş arkadaşlar. Buradan geldik. Kestaneci piknik alanı.
Arkadaşlar buranın vlog halini çekeceğiz.
Evet. Arkadaşlar burada 3 yol var.
Bence ilk şuradan.
Hayır, bence ilk buradan gidelim çünkü daha giriş yolu burası. Ha, burası kocaman bu arada arkadaşlar. Görün şöyle okuyabilirsiniz.
Hayvanat bahçesi onu yani en çok gösteriyor.
Okuduysanız şurayı da okutayım.
Yöresel bilimler standartları, 40 haftası, çocuk oyunları.
Açılışı 8.30'da başlıyor. Kapanışı ise 11.30'da kapanıyor arkadaşlar.
KDZ Ereğli'de yani tavsiye ederiz, çok güzel.
Akşam 11'de. Evet. KDZ. Neyse. Evet, alkol yasak. <laughs> Burada ara sıra böyle sular var arkadaşlar.
Ben seni gösterdim.
Arkadaşlar şu ağaç çok değişik. Arkadaşlar biz burada fotoğraf çekip profil fotoğrafı yapacaktık. Ama çıkamadığımız için. Evet. Biz de o yüzden şuradaki ağaçla çektik. Bu şuradaki ağaç da değişik zaten. Yürüyüşe bak ya. Anladım evet. Kanka senin dediğin gibi buradan mı gitsek ki? Buradan gidelim, en son bankları gezeriz. Arkadaşlar en son bu yoldan gidip oturma yerlerini gezeceğiz. Burada arkadaşlar burada sular elektrikli, o yüzden dokunulması yasak ama ben bunu yapmak istiyorum. Hıı.
Arkadaşlar
Daha yeni mi gördüm? Neyse hadi gidelim.
ya kanka
Arkadaşlar burada tokalarımız bile aynı. Çorabımız bile aynı kardeşim.
yani benimki birazcık daha koyu ama olsun.
Aslında evet. Arkadaşlar çok güzel gözüküyor. Buna da dokunacağım. Ah! <gasps> Kanki burada Barbie bebekler de çok güzel oynanır.
Ay kanka karınca var.
Ah! La ne kadar büyük karınca. Benim şu ortaya dokunmak isterdim ama neyse hadi gidelim. Bu merdivenlerden yukarı çıkınca buraya varıyoruz.
Evet.
Kafenin arkası. Arkadaşlar burası bayağı uçurumluk bir yer. Kanka şuradan ineceğiz, hazır mısın? Arkadaşlar burada aşağı inmek için merdiven var. Ama biz merdivenden değil. Burada ineceğiz.
Arkadaşlar biz tehlike manyağıyız.
Evet, ben özellikle.
Hı hı.
Kanki sen tutar mısın ilk? Zaten birazcık sen tutsana, beni göstermeyi unutma da. Böyle eğiliyoruz. Hayır.
Ben de arkandan geleceğim.
Tamam. Kanki ver. 360 derece şey yapayım. Lan gidiyorum.
Oh my god.
Arkadaşlar burada kamera kötü çekebilir. Çünkü şu an... Aa, az önce bu arada geberdim. <laughs> Arkadaşlar tehlikeli gerizekalılar tabii tabii. Aa! Aa, arkadaşlar gidiyordum tutunmasaydım. Allah Allah. Arkadaşlar güneşte koruyorum sesi. Daha orada ya, biraz hızlı ol hadi. Arkadaşlar Efla buradan düşmeden inemeyecek. Şuraya basacağım.
Kolum sakat kanka, hatırlatayım. Burada. Arkadaşlar.
Burası uçurum bu arada arkadaşlar. Buradan kaymaya düşünen Allah bunun belasını verir yani. Kısaca. <gasps> Kanki uçurumun dibine inebiliyoruz.
Öğretmenin nerede?
Kanka in de çabuk gidelim. Bu arada popon sarı oldu. Dur. <laughs> Herkes duruyoruz. Efra'nın poposunu temizleyecek. Arkadaşlar Efra'nın annesi öğretmen ve annesinin öğrencisi de buradaymış. Annesini görmek istedi. Ben de o sırada uçurumun dibinden yürümeye başlıyorum arkadaşlar. İlk defa bu uçuruma ineceğim. Arkadaşlar biz bu kütüğe çıkıyorduk ama ben şu an çıkmayacağım. Çünkü tek elim zaten tek elliyim şu an. Diğer elimden telefonu tutuyorum. Saatim, akılsız saatim var. Arkadaşlar akılsız saatim, gerçekten akılsız. Arkadaşlar biz çılgınlık yapacağız az sonra. Hiç yapmadığım bir şey yapacağım. Efra'yı bekliyoruz. Ha. Arkadaşlar ben videoyu durdurayım, bekliyoruz. Bekliyoruz. Hala gelmedi. Gitsem mi ki? Yok, tek gidemem. Bekleyeceğim. Arkadaşlar çok heyecanlıyım. La la la. Ha, geldi. Geldi arkadaşlar. Kanki hadi uçurumun dibine gideceğiz. <laughs> Kanki. İlk defa gideceğim yere gideceğiz. İlk defa gideceğim kanki. Burada aşırı heyecanlıyım. Gel.
Kanki uçurumun dibine gideceğiz ya. Arkadaşlar vlog için ilk defa gittiğim uçurumun dibine gidiyoruz. Burada gerçekten uçurum arkadaşlar burası. Aa! Şöyle ona inelim. Ayağına dikkat et kanki. Kanki burası ormana falan varıyor. Çok iyi. Arkadaşlar burada kamera kötü tutabiliyorum ara sıra. Allah. Allah. Yarabbim. Öyle gel. Aferin öyle gel. Heh.
Ben korkuyorum.
Poponu kirlettin yine ama neyse.
Arkadaşlar ben böyle şeylerden korkuyorum, pardon. O yüzden kesin popom yine sarı oldu.
Bakayım. Dur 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 dur. Evet. Kanki dikkat et, cam falan olabilir.
Ay tövbe tövbe. Uçurumun dibindeyim.
Kanki. Arkadaşlar uçurumun dibi burası gerçekten bu arada.
Hayır.
Aa, biz nereye vardık?
Ne?
Leopar çıkmaz.
Yok ya.
<laughs> Tabii ki de çıkmaz kanki, iyi misin? Ah, piknik alanında leopar mı olur ya? <laughs> Böcek olur. <laughs>
Ama at var. Atı bekleriz.
At var evet. Midilli at değil. Gel.
Ay kanka ayağıma diken batıyor.
Benim de içinde diken var. Şu an kum var içinde. Bu ayağımın. Oha. Gel sonuna kadar gidek.
Evet sonra yukarı çıkarım. Orası kazların yeri.
Kazların yeri burası değil ya.
Ne?
Kazların yeri burası değil. Böcekten korktum Allah.
Ne?
Önüme çıktı böcek de korktum bir an.
Çok mu büyük?
Ha yok başlıyor. Pislik ya. Aa harbi kasların yerine geldik. Hay nasıl geri döneceğiz şimdi, geri dönelim.
Ay sıçtım bir.
<laughs> Mıçtık.
<laughs>
Mıçtık. Efekan'ın sözü mıçtık.
Arkadaşlar bu sefer gerçekten
Şuradan gitsek mi ki?
hayır. Düşürürüz.
Şuradan gidemeyiz zaten.
Arkadaşlar gitmemiz lazım.
Geri döneceğiz kanki.
Ben bu kadar.
Allah cezası. <laughs> Aa! Sanki bugün benim odamda zaten bugün cin vardı. Durup dururken pencere açılıp kapandı. Perde oynadı hiç rüzgar olmamasına rağmen.
Hı hı.
Kanki bir tanesine rüzgar vardı perde oynadığında ama diğerlerine gerçekten çok değişik kanki. O pencere oynadığında nasıl oldu o ya?
Allah. Arkadaşlar az önce kamerayı kötü tuttum sanırım.
Arkadaşlar bugün de cinli şeyler izledik.
Evet. Ama çok eğlenceliydi. Kanki uçurumun dibine gittiğimize hala inanamıyorum. Ben bundan aşırı korkuyordum kanki. Kanki ben bir kere bu uçurumun dibinden Emir diye bir kuzenim, babamın arkadaşının çocuğu Emir diye. Kanki uçurumdan düşmüştüm ben bir kere. Düşüyordum az kalsın. Elimiz tutmuştu, öyle çıkmıştık yani. Düşüyordum, geberiyordum. Bu uçurumun dibinden böyle. Buraya girmekten aşırı korkuyordum kanki. Ay, tut elini kankisi. Allah. Yine aynı yere geldik. Sakınca yok. Onun yerine merdivenden çıksana arkadaşım.
Böyle daha kolay değil.
Burası yine uçurum arkadaşlar. Yine de gezelim burayı. Bizim girdiğimiz uçurum. Bu kadar yüksek arkadaşlar bizim girdiğimiz uçurum. Hadi oturalım dermişim. Burada inelim kanki.
Ne?
Burada inelim.
Arkadaşlar şimdi biz bir tane bir oyun oynuyorduk.
Wow.
Zehra, biliyorsunuz Elif Zehra.
Ha. Kaçış oyunu. Ebelemece oynuyorduk ama ebelemece yok. Yani bizi yakalayınca hapsediyorsun. Bunu bazı çocuklar oynuyordur.
Oyun oynuyorduk arkadaşlar.
Burada böcek var. Örümcek. Dikkat et.
Yukarı çık kanka.
Neden?
Kanka.
Ha.
Çok mu büyük?
Yok be, gitti. Yukarı doğru gitti.
Kanka ya.
Kanki bit kadar bir şey dibinden geçtim. Bir şey olmaz. O gitti zaten, yukarı çıktı.
Atlar matlar o.
Atlamaz kanki, atlamayan böcek o. Allah kötü. Allah, böcek mi gördün?
Kanka düşüyordum.
He, oyun mu?
Kanka.
Hemen bahçesine oraya gidelim.
Başımdan var mı?
Arkadaşlar burası yok be kanki ya.
Başım.
Dedim sana. Yok bir şey.
Ha, tamam. Ah, arkadaşlar ben böyle böceklerden tiksinirim.
Ben sanki hiç tiksinmiyorum. Onlar böyle evimde besliyorum zaten ben. Allah Allah.
Arkadaşlar benim Sahne diye bir arkadaşım var. O evinde arkadaşlar inanamayacağınız bir şey besliyor. Arkadaşlar o çocuk evinde kurbağa besliyor.
Tövbe tövbe tövbe. Evinde kurbağa. Hadi evinde kaplumbağa beslenir. Balık beslenir ama kurbağa beslenmez.
Ama minik yani.
Yağmur mu var? Hayır.
Ama güzel.
O sanki büyümeyecek. O hep küçük kalacak yani.
Ya minik kurbağa ya.
Arkadaşlar buranın arkası bayağı büyük. Buradan gizli bir köy falan açılıyor. Kamp alanı. Arkadaşlar midilliler burada. Bitler yok. Bunda da karamel siyah vardı.
Ay tavus kuşu.
Kanki siyahlı yok.
Bir tane.
Arkadaşlar Victor yok.
Tek karamel var. Kanka ben buraya girerdim. Çok kolay girilir de korkuyorum. Arkadaşlar burası sarı bu arada. Telefon burayı biraz koyu renk gösteriyor. Kahverengi gösteriyor. Sarı buralar.
Gireyim mi?
Ha?
Gireyim mi?
Girilir ki.
Diğer bütün hayvanlar cennette olur.
Bak. Ah. Gireyim. Al sen. Al. Kanki telefon düzgün.
Çünkü şeytan onun güzelliği.
Ya beni tutsana kanki, ne yapayım? Gördü.
Şeytan hiçbir şey değil.
<laughs> Ay. Ay tavus kuşu kokladı.
Şimdi ben gireceğim.
Hadi gidelim.
Aa bitti.
Nerede bitler ya?
Bak.
Aa! Şurada arkadaşlar. <laughs> Bitler biraz kuduz olduğu için. Kanki gelsene, çifte falan atar.
Arkadaşlar.
Karamel görür ki. <laughs>
Evet. Bak.
Gel gel.
Ya yalan söyleme.
Tavuklar, hindiler var burada.
Arkadaşlar burada çok güzel tavus kuşları var.
Kim gakladı ya? Ha, arkadaşlar şurada tavus kuşu var ama açmaz büyük ihtimal tüyünü. Kızınca açıyor onlar. Çünkü daha önce geldiğimizde kızınca açmıştı. Hem de iki kere. Ben neden görmüyorum?
Tavşanlar var bak. Bak orada bir tane var.
Nerede? Kanki nerede?
Bak.
Arkadaşlar şu kafesin içinde bir tane var. Ama bizim göremememiz için mi oraya koydunuz ya? Neyse. Burası boş arkadaşlar. Buradan arkasına girelim bence. Gel. Geliyor musun?
Kanka işte beni burada sıraçlar yakalamıştı.
Evet arkadaşlar. O şey oynuyoruz.
Kanka bak sıraç şöyle bekliyor. Kanka sıraç bak beni şöyle bekliyor bak.
Burada bitiyor.
Nasıl bekliyor biliyor musun? Ha. Böyle. Ya çıkın çıkın. Kanka.
Güvenlik gördü. Kanki biz nasıl oyun oynayacağız orada? Diğer taraftan girelim. Şu tavus kuşunu açma. Aa dur, sinirlendi, belki açar, dur gel.
Gel.
Açmamış. Gel kanki. Arkadaşlar diğer taraftan gireceğiz. Güvenlikler gördü. Size tanıtmak için güvenliklere yakalanma olasılığını da düşünüyoruz arkadaşlar. Wink. Kanki şuradaki tüm şeye dikkat et. Yani çukura.
Görevliler kızıyor.
Kanki siz onlar için ne, yani arkadaşlar için oraya girelim mi? Buradan göremez görevliler bize.
Şuradan gidelim.
Yok be. Ya da işte.
Bak gel ya oralar.
Kanki onu demiyorum, arkaya gideceğiz. Bir düz arkadaşlar. Bayağı gerisi de var da gözükmüyor. Arkadaşlar o kamp alanını gösterelim biz size. Kanki geliyor musun?
Arkadaşlar ben bugün dövme yaptırdım. Geçici dövme. Ha.
Ha, nerede?
<laughs> Şurada arkadaşlar. Geçiyor. 10 yıl sonra falan.
Arkadaşlar bir yeri
Bir yıl sonra. Arkadaşlar bakın dövmem.
arkadaşlar kaldı arkadaşlar burada düştü. Bacaklarına da var. Biz aynı giyiniyoruz da kankasım.
Bay. Hı hı.
Acaba burama çizip aynı olabilir miyiz? <laughs> Yani biliyor musun, birisi onu yapardı da ben söylemeyeyim ismini.
<laughs>
Söylemeyeyim.
Ha.
Yorumlarda soracaklar şimdi.
Heyecan heyecan.
Şimdi kamp alanına gidiyoruz. Gizli kamp alanı.
Düşecektim arkadaşlar.
Ve ben de burada kamp yapmak istiyorum. Ne oluyor?
Arkadaşlar ben bugün buraya gelip <laughs> şöyle bir çadır kurmak istiyorum. Gel bak. Çok güzel.
Öyle değil, şöyle düzlüğe kuralım.
Öyle. Koyacağım. Mangal da yapılıyor burada.
Burada evler var, o yüzden kapattılar buraya. Sanki oraya taş attığımızda sen saatliğinden ses çıkartmıştın ya. Söylememişti. Söyle bir daha, tamam mı?
Ne?
O hani ben taş attım sen ses çıkarttın ya saatinden. Söyle bir daha, tamam mı? Yoksa herkes korktu yani çünkü.
Kankam ben korkunca yaptım onu zaten.
Ama söylemen gerekiyordu korktuktan sonra.
Kankam ben böyle sizi kandırmıştım bak. Bu ses arkadaşlar.
Ben korktum lan bu sesten.
Arkadaşlar azıcık ben böyle...
Çığlık sesi gibi yalnız.
Evet çığlık sesi.
Kanki biz bunu bir şeyde kullanırız. Dur söyleyeyim mi arkadaşlar, duymasın çünkü sürpriz. Arkadaşlar Efla ile konuşurken kapı buldum.
Özel
Kilitli. Arkadaşlar ben bundan geçerim.
Geçeceğim.
Ama geçince bana mıçarlar. Mıçarız yani. Efekan'ın mıçma taktiği. İşte böyle kamp yeri arkadaşlar. Kedicik orada. Neyse.
Çok komik.
Ay burası çok komik ya. Ay çok komik diyorum, büyük. Kanka o kadar büyük ki daha oturma yerleri var.
Ay bir de oraları mı gezeceğiz?
Gel. Evet. Burada kazlar var arkadaşlar.
Arkadaşlar.
Ay bugün çok mutluyum ya.
Arkadaşlar dün Efla bizde kaldı.
Bugün de kalacağım.
Evet, bugün de kalacak. 2 gün kalmış olacak. Dediğim gibi hatta bu akşam parti disco.
Parti.
Aa hayret, kazlar sessiz. Normalde sessiz olur zaten. Arkadaşlar şu ağaçların arkasında duruyorlar kazlar. Belki görmüşsünüzdür. Arkadaşlar videoda korkunç bir şey falan görürseniz yorumlara hemen yazın. Korkunç bir şey.
Arkadaşlar çünkü biz yani böyle buraya gelip araştırma da yapabiliriz.
Evet, araştırma videosu. Ya da bizim videoda çıkan korkunç şeyleri izleyebiliriz.
Yani. Arkadaşlar biz mesela bir video çektiğimizde
Arkadaşlar bir aralar ya da akşamleyin korku videosu gelebilir.
aynen. Bu akşam da olabilir.
Yanımıza korkunç bir şeyler getirdik.
Arkadaşlar bakın biz bugün canlı bir video izledik arkadaşlar ve acayip korkunçtu. Yani biz de korktuk arkadaşlar. Ondan sonra biz odada böyle böyle bir şeylere bakıyoruz işte, tablet, telefon. Ne yapsak? Ne yapsak diye.
Kanka şuradan gidelim.
Ne?
Şuradan gidelim mi? Neyse tamam, söyle sen.
Ne yapsak ne yapsak diye. Arkadaşlar biz cam kendinden hareket etti. Rüzgar var mıydı bilmiyorum ama rüzgarın gücü öyle camı hareket ettirecek kadar bence değildi.
Yok değildi yani.
Ama diğerine perde sallandı. Özgür direktman odaya koştu. Bence onun peşinden geldim arkadaşlar. Ve arkadaşlar ve bir tane bir tahta düştü bir yerden.
Bir tanesi de bayağı açıldı kapandı. Tövbe tövbe.
Tahta gibi bir şey.
Aa, hayır. Barbie kutusunun kapağı düştü kanki. Durup dururken yere.
Arkadaşlar o düştü. Ama bize
Biz mıştık.
arkadaşlar ondan sonra kırmızı odaya gittik. Kırmızı oda zaten biliyorsunuz Özgür'ün evinde çok korkunç bir yer geceleri.
Evet cinli. Ama sabahları en rahat yer ama geceleri cinli. Hakikaten cinli. Oradan sürekli ayak sesleri geliyor geceleri.
Yani evet arkadaşlar.
Vallahi. Zaten bizim ev cinli arkadaşlar. Hatta arkadaşlar ben paranormal olaylar şeyini çekelim.
Annem arıyor.
Tamam dur durdurdum.
Arkadaşlar.
Kelebek. Yavaşça.
Kanka hadi gidiyoruz artık. Arkadaşlar biz gideceğiz. Sizden ayrılacağız. Part 2 gelecek.
Arkadaşlar. Çok güzel.
Fotoğrafını çeksene. Ha şöyle fotoğrafını çeksene.
Heh. Tamam arkadaşlar.